Cumhuriyetimizin 100. yıl etkinlikleri kapsamında böyle güzel bir yüzyılda, ilk asırda bir etkinlik yapmadan geçmek istemedim. 210 tane öğrencimle bir drone gösterisi planladık. Önce yere bir tebeşirle 100 ve ay yıldız çizdik. Daha sonra okulumuzda her etkinlikte kullandığımız Türk bayrağı ve Atatürk portresini açtık. 210 öğrenci, 6 öğretmen çok güzel bir şekilde, çok kısa bir sürede belki sadece bir prova yaparak harika bir çekim gerçekleştirdik. Çocuklarımız bizi hiç yormadılar. Bu güzel etkinlikte gururla yer aldılar. Tüm Türkiye'de olacak bir etkinlik. 81 il, 81 emanet adı altında bir projede yer aldık ve buradan başladık. Çok mutlu ve gururluyum bu tarz etkinliklerde yer aldığım için. Çocuklarıma Cumhuriyet coşkusunu yaşattığım için de ayrıca mutluyum. İlelebet yüzyıllarca var olsun Cumhuriyetimiz. Hedefimiz 100 yıl önce çok zor şartlarda kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ni çocuklara ne şartlarda kurulduğunu, bu durumda ne kadar özgür bir şekilde yaşıyoruz ama bu şekle nasıl gelindi? Daha önce atalarımız bu hale gelebilmek için nelerden feragat etti? Bunları öğretmek, onların aziz ruhlarının şad olması için, Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz ruhunun şad olması için çocukların içinde olduğu birer planlama yapmak, etkinlik yapmak istedik. Amacımıza da ulaştık. Yani her çocuğumuzda şu an okulumuzda okuyan her çocuğumuzda Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında 100 yıl önce yaşananlar ve 100 yılda yaşananlarla ilgili bilinç oluştu. Bu yüzden mutluyuz.
Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladık. Bayrak tuttuk. Orada drone çekti. Sonra Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladık. Çok kalabalıktı hem de. Coşkuyla sevindik. Mutlu olduk.
Nasıl, sevindin mi sen? Yani orada yer almaktan?
Evet. Gurur duydum da.
Gurur duydum, sevindim. Cumhuriyetimizin 100. yılında etkinliğimize katıldığım için mutluyum.
Güzel hissettim, duygulandım.
Nasıl oldu?
Atatürk bayrağını tutmamızı söylediler.
Tuttun mu? Atatürk'ü tanıyor musun?
Güzel hissettim. Gurur duydum. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Resim yaptık, çizim yaptık, gösteri yaptık. Önceden öğretmenlerimiz tebeşirle çizdi, sonra söylediler oraya geçin, buraya geçin diye. Sonra öyle oldu. Biz de geçtik oraya.